Geri bir güne gez okulu, baş dergir asap tokulu. Pis karkaya tutulu ses, qişlərim sustan burxulur. Burada xoşkindan yoxdu, dəli geynim gez toxudu. Yollaş yoluma daş toxumuş, dedim geçer hep yoxdu. Dergir canım mağzımız, tayne nefes sernasımız. Sağıya mufyandır şehrimiz, Allah geldi Donbasımız. Varsa vurdum izi içime, tek tek yadımdan. Cümle taneli gapleriz, fikrime çıxar başımdan. Mənə samadiz burdu kaka, mənə vermədiz burdu baha. Quluncuma gəlməsən, gedirəm qurbət çəkəm dala. Haqq yedik ay girdim, ay girdim, ay girdim. Nahaksız eşittim, eşittim, eşittim.
Kim bilir kimler ne geçir, kim bilir, kim bilir, kim bilir kimler ne geçir, kim bilir, kim bilir, kim bilir kimler ne geçir, kim bilir.